Merhabalar. Bugün Antalya Pine Village villalarındayız. Doğanın ve huzurun merkezi olan Düzlerçamı Ormanı'nın hemen yanı başında bir elit yaşam oluşuyor. Yaşam kalitenizi yükseltmek için tüm ince detayların düşünüldüğü yirmi bir bin metrekare arazi üzerine kurulmuş olan elli altı villadan oluşan Pine Village villalarımız beş artı bir, brüt iki yüz yetmiş metrekare kullanım alanı, iki katlı, dört tane banyo, bir tane misafir tuvaleti, yerden ısıtma, tüm odalarda Mitsubishi elektrik klima, Rehau doğramalar, elektrikli panjur, akıllı ev sistemi, Braus çatı sistemi, ısı pompası, aynı zamanda kapalı otopark, açık yüzme havuzları, kapalı yüzme havuzu, fitness, sauna, snack bar, kafeterya, yedi yirmi dört güvenlik ve kamera sistemi ile birçok özelliğe sahip Pine Village villaları sizin konforunuzu sağlamak için tasarlanmıştır. Doğanın kalbinde, konforun doruğunda elit bir yaşam Pine Village'de sizleri bekliyor. Siz de iki bin yirmi üç yazın teslim edilecek bu projemizde yerinizi almak için geç kalmayın.